Trabzon'a Yahudi giremez. Evliya Çelebi böyle söylüyor. Yavuz devrine kadar Yahudiler Trabzon'da yaşarken Selim Han'ın saltanatında iki çocuğun kaybolması bir daha bu kavmin asla Trabzon'a girememesine neden oldu. Bir gün pazarda teşhir edilen boyalı parlak derilere bakan bir derviş dehşete kapıldı. Derviş derilerin üstünde neredeyse kimsenin göremeyeceği bir şifre gördü. yirmi senedir derici Yahudiler elinde mahpusuz. Allah rızası için bizi kurtarın. Derviş hemen sultana çıktı. Yavuz derhal dericiyi yakalama emri verdi. Askerler bir mağarada dericiyi bulup dükkana baktıklarında gözlerine inanamadılar. İki kardeşin derileri yüzülmüş, sırt sırta oturtulmuşlardı. Sultan derhal Yahudileri idam ettirdi ve Trabzon'a girişlerini yasakladı.